It's time to start enjoying everyday life.
Tavrınız insanları Tanrı'ya çekiyor mu yoksa uzaklaştırıyor mu?
Dünyaya göre mutluluk başımıza gelen şeylere bağlıdır. Ama hamdolsun ki egemenlikte sevincimiz başımıza gelenlere bağlı değil. Hristiyan olmanın en büyük faydalarından biri budur.
Az sonra hayattan keyif alın da.
Take the time today to enjoy new peace of mind. It's time to make a change. It's time to make it happen. It's time to start enjoying everyday life.
Hepimizin iyi, sağlam, doğru öğretiye sahip olması gerektiğine inanıyorum. Kimseye hakaret etmek istemiyorum ama bazı kiliselerin öğretiye fazla takılıp hayatı nasıl yaşamamız gerektiğine değinmediğini düşünüyorum. Amin. Amin. Söylediğim gibi iyi, sağlam, doğru öğretiye sahip olmalıyız ama 30 yıl önce en azından 2 haftada bir, biri bana tutumlarımı düzeltmem konusunda mesle dolu bir vaaz verseydi bunun bana ne kadar yardımı olurdu. Ben yıllarca kiliseye gittim ama kötü bir tutumum vardı. Vaiz konusunda kötü bir tutumum vardı. Kilise konusunda da öyle. O zaman ev konusunda da oluyor tabii. Kendim konusunda, iş konusunda hep kötü bir tutumum vardı. Ama kiliseye giderdim. İsa'nın dökülen kanı aracılığıyla lütufla kurtulduğuma inanıyordum ve ölseydim cennete gideceğime inanıyorum. Ama şunu söyleyeyim, yanımda kimseyi götürmüyordum. Çünkü iyi tanıklığım yoktu. Kendimize sormamız gerek. Kimi etkiliyoruz ve onları nasıl etkiliyoruz? Nasıl etkiliyoruz? Bazı insanları etkiliyor olabilirsiniz. Ama doğru şekilde olmayabilir. Şimdi söyleyeceğimi anlar mısınız bilmiyorum ama bazı Hristiyanların başkalarını cennetten uzak tuttuğuna inanıyorum. Nasıl biliyor musunuz? Şöyle ki insanlara ben Hristiyanım diyorsunuz. Sonra da insanlar sizin davranışlarınızı izleyecek.
Amin.
Abi amin duydum şurada, ben size konuşayım. Evet.
Demiyorum ki her zaman %100 doğru davranacağız. Hepimiz büyüyoruz. Sadece yaptıklarımızın önemli olduğunu söylemek istiyorum. Davranışlarımız önemli, konuşma şeklimiz önemli, tutumlarımız önemli ve herkes, herkes dinlesin. Size bir sır vereceğim. Birisi sizi devamlı izliyor. Devamlı. Ailenizden biri olabilir, çocuklarınız olabilir, eşiniz olabilir, anne babanız olabilir, kardeşleriniz, kuzenleriniz, kayınlarınız olabilir. Belki komşularınız, iş arkadaşınız ama birileri sizi devamlı olarak izliyor. Bu yüzden şimdi tutumlarımız hakkında uzun bir konuşma yapacağım. Çünkü <laughs> kötü bir tutum hayatınızı mahvedebilir. Filipililer 2:5 der ki, Mesih İsa'daki düşünce sizde de olsun. Devam eden ayetler alçak gönüllülük tutumu hakkında konuşur. Bahsedeceğim 4 tutumdan değil bu ama bu bölümün ilk ayetine iyice bakın. Mesih İsa'daki düşünce sizde de olsun. Tek yapman gereken belirli bir durum içinde olunca kendime sormak. Bu durumda İsa nasıl bir tutum takınırdı? İsa nasıl davranırdı? Böylece doğru yolda olup olmadığımı kolayca anlayabilirim. Mesih İsa'daki düşünce sizde de olsun. Tekrarlıyorum. Mesih İsa'daki düşünce sizde de olsun. Uçaklarda durum göstergesi diye bir şey vardır. Uçağın ufuk çizgisine kıyasla durumunu ölçer. Uçak eğer tırmanıştaysa burnun yukarı bir durumda olduğu söylenir. Çünkü uçağın burnu ufkun üzerindedir. Uçak düşüyorsa, iniyorsa burun aşağı durumu olduğu söylenir. Çünkü uçağın burnu ufkun aşağısındadır. Diyelim ki ufuk çizgisi hayatın ortalamasını simgeliyor. O zaman şöyle diyeceğiz. Durumumuz, tutumumuz yukarıdaysa hayatımızın ortalama üstünde olacağını söyleyebiliriz. Yani durumumuz ya da tavrımız aşağıdaysa ortalamanın altında bir hayata sahip olmayı bekleyebiliriz. Uçak burun yukarıda durumdayken yükselir, burun aşağıda durumundayken de alçalır. Aynısı insanlar için de geçer.
Uçağın durumu pilotun bir değişiklik yapmasıyla değişebilir. Yani önündeki aletlere bakarsa ve uçağın burnunun ufkun aşağısında olduğunu görürse, ancak o yükselmek istiyorsa sadece birkaç değişiklik yapabilir. Yani hayatınızın gidişatından memnun değilseniz bunun sebebi muhtemelen şimdiki ya da geçmişteki kötü tutumlardır. Biz her şeyin sorumlusunun hayatta başımıza gelenler olduğunu düşünürüz. Hepsi şeytanın ve onun bize yaptıklarının suçu. Ama kutsal yazılardan size göstermek ve kanıtlamak istiyorum ki hayatımızda en çok etkiye sahip olan şey bizim tutumlarımızdır. Bize olanlar değil. Sadece budur. Hayatımı kontrol eden şey çocukluğumda başıma gelenler değil. Hayatımı kontrol eden şey çocukluğumda başıma gelen şeylere gösterdiğim tepkidir. Yani mesele patronumun bana adil davranıp davranmaması değil. Patronumun yaptıklarına verdiğim tepkidir. Sadece bu. Mesele Tanrı'nın patronumdan daha büyük olduğunu ve patronum bana haksızlık yaparsa Tanrı'nın kendi zamanı uyarınca, kendi yolları uyarınca ben ona itaat ettiğim sürece ya patronumu değiştireceğini ya da onu başka yere alacağını ya da bana hak ettiğim gibi davranılan başka bir iş sağlayıp sağlayamayacağını bilmemdir. Ama kötü patronum ve kötü işim yüzünden acı duyacaksam ne olacak biliyor musunuz? Ya kötü işte kalacağım ya da kötü tutumum yüzünden işten atılacağım ve işsiz kalacağım. Yani boşu boş olacağım ya da eskisinden de beter bir işe sahip olacağım. Daha beter. Amin. Amin. Efesliler 4'e 23'e bakın. Bu tutumdur. Tutumunuzu değiştirebilirsiniz. Bir seçim. Herkes söylesin, istersem tutumumu değiştirebilirim.
İstersem tutumumu değiştirebilirim.
Televizyondan izleyenler ne kadar erken olduğu umurumda değil, yüksek sesle söyleyin.
İstersem tutumumu değiştirebilirim.
İstersem tutumumu değiştirebilirim. Bunu televizyondan izlediğinizde bir daha yapmanız gerekecek. Unutmayın bunu. Televizyon başındakiler birinin sizi izlediğini unutmayın. Efesliler 4'e 23 diyor ki, Düşüncelerimizde devamlı yenilenmemiz gerekiyor. Evet, düşüncede ve ruhta yenilenmeyi öğrendiniz. Başka bir deyişle hayatımızın her bir günü tutumlarımıza iyice dikkat etmemiz gerekiyor. Her bir gün. Özellikle de sevmediğiniz ya da olmasını istemediğiniz bir şey olduğunda. O zaman dikkat etmeniz gerekiyor. Yani işler yolundayken iyi bir tutumda olmak çok da zor değildir. Gerçi bazı insanlar bu konuda zorlanıyor. Yani onu bile yapamıyor. Bakın şöyle söyleyeyim, gerçek şu ki hayat mükemmel değil. Bir tartışma yaşadım. Aslında tartışma denir mi bilmiyorum. Fikir ayrılığı diyelim. Çocuklarımızdan biriyle, çocukların hepsi bizim için çalışıyor ve bu bazen zor oluyor çünkü hem anne ve babasın hem de patronsun. Çok da rahat olmayan bir konuşma geçti ve benim biraz sinirim bozuldu. Çünkü o gün hiç de havamda değildim. Sadece kahvemi içip her şeyin benim için güzel olmasını istedim. Evet, anlıyorsunuz değil mi? Oh, çok güzel. Kahvemi içiyorum, cappuccino'm çok güzel ve konuşma güzel geçsin ama öyle olmuyor. Ne yazık ki olmuyor. Her şey tamamdı, güzel gidecekti ama sözler umduğum gibi anlaşılmadı ne yazık ki. Orada kaçınız ne dediğimi anlıyor? O zaman konuşma sonrası benim sinirlerim biraz bozuktu ve dedim ki keşke böyle şeyler olmasa, keşke bu tür şeyleri yaşamadan bunları konuşabilsek ve konuştuğum çocuğum bana harika bir şey söyledi. Biliyor musun anne dedi. Artık bunu unut. Hayat bu. Hayat böyle. Biliyor musunuz gerçek bu. İnsanlarla mükemmel ilişkileriniz olamaz. Belirli bir şekilde olmasını istediğiniz şeylerin öyle gitmesini sağlayamazsınız. İyi haber şu ki konuşabildik ve kahvemizi içtikten sonra herkes esenlikteydi. Bu küs kalmaktan iyidir ve ben 30 yıl önce olsaydı öyle yapardım. Hamdolsun ki olmam gereken yerde değilim ama eskiden olduğum yerde de değilim. Amin. Amin. Biliyor musunuz? Hayat oluyor. Bu bahsettiğim olayda gerçekleşen şey neydi biliyor musunuz? Hayat. Bunun sorumlusunun şeytan olduğunu söyleyemem. <laughs> Bilirsiniz her şeyin suçlusu şeytan. Şeytan peşimde. Şeytan rahat bırakmıyor. <laughs> Biliyor musunuz eğer nefes alıp veriyorsan Her şeyin istediğin gibi gittiği çok az günün olacaktır. Bence imanlılar olarak en büyük mücadelelerimizden biri bu hayatı kendimize Hristiyan diyerek ve iyi bir tutum koruyarak yaşayabilmektir. Amin. Gün be gün bir tutum değişikliği yapmak gerekebilir. John Maxwell dedi ki, başarıdan bir tutum mesafedesiniz. Farkı yaratan kabiliyetleriniz değil, tutumunuzdur. Tutumunuz hayatta ne kadar yükseleceğinizi belirler. Bakın, bizim için çalışan 500'den fazla kişi var. Ve Rabbe hamdolsun ki 8 yabancı ülkede de ofisimiz var. Şöyle söyleyeyim, çok kabiliyetli olmayan ama iyi bir tutumu olan bir kişiyle çalışmayı, kabiliyetli ama kötü tutumlu biriyle çalışmaya yeğlerim her zaman. Amin. Tapınma grubunda da harika kişiler var. Ve aslında hepsinin çok güzel tutumları var ama özellikle bir genç var. Bas gitar mı, akustik mi çalıyor bilmiyorum.
Akustik.
Evet, akustik gitar. Evet, Michael. Michael sıra dışı ölçüde iyi bir tutumu olan insanlardan. Benden daha iyi bir tutumu var. Yani harika bir tutumu var. Bizim için çalışmaya geldiğinden beri duyduğum şey şu. Sen burada oturuyorsun ve ben seni övüyorum Michael ama gerçekten senin hakkında konuşan herkes ne kadar iyi bir tutumun olduğundan, alçak gönüllü ve hizmetkar bir tutumun olduğundan bahsediyor. Yetenekli olduğunu da biliyorum. Çünkü çaldığını gördüm ama insanların bahsettiği şey illa bu olmuyor. Tutumundan bahsediyorlar. Tutumundan. Biliyor musunuz, onu kolay kolay bırakmayız. Her an sorsanız kötü tutumu olan 10 yetenekli adamı iyi tutumu olan bir adamla takas ederdim her zaman. Size bir şey söyleyeyim. İş yerinizde değerli olmak istiyorsanız her gün iyi bir tutumla gidin. Yani sorun yaratmayan biri olun. Birisini işten çıkarmayı düşündüğümüzde ya da bir departmanda küçülmeye gitmemiz gerektiğinde ilk göz önünde bulundurduğumuz şey nedir biliyor musunuz? Bizim için devamlı sorun yaratan kişiler. Yani en armağanlı ya da en yetenekli kişi olup olmadığından pek bahsetmiyoruz. Sorun yaratmaktan bahsediyoruz. Kim sorun çıkartmıyor, kim işe zamanında geliyor, sorun yaratmıyor, iyi bir tutuma sahip. Tutumunuz en iyi arkadaşınız ya da azılı düşmanınız olabilir, unutmayın.
İyi bir tutumunuz varsa mutlu olursunuz. Kötü bir tutumunuz varsa mutlu olmazsınız. Kötü bir tutumu olup da hayattan keyif alan kimse yoktur. Evet. Tutumunuz nedir biliyor musunuz? İçten dışa dönmüş düşünce yaşamınızdır. Bunu ben uydurdum. Joyce Meyer der ki, <laughs> tutumunuz içten dışa dönmüş düşünce yaşamınızdır. Gerçekten öyle. Çünkü yüreğimizdeki gizli düşünceler sözlerle, yüz ifadeleriyle ya da tutumlarla bizden çıkar. Ben alçak gönüllü, minnettar, olumlu, sorumlu bir tutumu olan insanlarla çalışmak istiyorum. Sorumluluk sahibi insanlarla çalışmayı çok severim. Şu anda bir tutum testi yapalım. Kendi tutumunuzu tanımlamak için 4 şarkıdan birini söylemeniz gerekseydi bu hangisi olurdu? Hangisi? Dünyadan bıktım. Devamlı yağmur yağıyor. Ben bildiğimi okurum. Yoksa ah ne güzel bir. Şimdi bunların hepsini size söyleyeceğim. Yok yok, ben şarkı söylemeyeceğim, merak etmeyin. Kutsal kitap diyor ki Rabbe yeni bir ezgi söyleyin. Bence bu ilginç bir ayet. Genelde bunu şu şekilde yorumluyoruz. Daha önce hiç öğrenmediğin, o anda Rab için yarattığın bir ezgi doğsun yüreğinde. Bu anlamı da barındırıyor bence ama aynı zamanda bazı insanlar uzun zamandır aynı eski ezgiyi söylüyor ve yeni bir ezgi söyleme vakti geldi. Belki de uzun zamandır dünyadan bıktım şarkısını söylüyorsunuz ama ah ne güzel bir gün demeniz gerek artık. Bence artık ah ne güzel bir gün demeniz gerek. Mezmur 96'ya 1, yeni bir ezgi söyleyin Rabbe. Ey bütün dünya, Rabbe ezgiler söyleyin diyor. Mezmur 98 1'e bakın. Yeni bir ezgi söyleyin Rabbe çünkü harikalar yaptı. Ben şuna inanıyorum. Bunu söylemeden önce çok düşündüm. Ve şuna inanıyorum. Bence her durumda sıkıntılar ve denenmeler diye adlandırdığımız ve zor zamanlarda bile gerçekten bakarsanız, yani durumu ayıklayıp her detayına bakabilirseniz orada kötüden çok iyi şeyler olduğunu göreceksiniz. İyi şeyler. Ama biz Hemen kötü şeylere odaklanıyoruz. Onları düşünüp onları konuşuyoruz ve öyle büyütüyoruz ki hayatımızdaki iyi şeyleri görmemize engel oluyorlar. Buna izin veriyoruz. Evet, böyle yapıyoruz. Oysa herkesin hayatında hoşlarına gitmeyen şeyler var. Ne siz bu konuda yalnızsınız ne de ben. Evet, doğru. Bugün olan ve hoşuma gitmeyen 5-6 şeyin listesini verdim ben size. Ama burada pek çok kişi vardır ki sizinkiyle kıyaslandığında benim durumum kebaptır der. Belki buraya gelirken başınıza ciddi bazı şeyler geldi. Bu yol kabus gibiydi. Herkes aslında mutlu olmak ister. Dünyaya göre mutluluk başımıza gelen şeylere bağlıdır. Ama hamdolsun ki egemenlikte sevincimiz başımıza gelenlere bağlı değil. Hristiyan olmanın en büyük faydalarından biridir bu. Mutlu olmadığımız olaylar yaşadığımızda da mutlu olabiliriz. Çünkü mutlu içimizde yaşıyor. Amin. Amin. Ama çok zor. Biliyor musunuz? Evet zor ama bu bir seçim. Evet, doğru. Tanrı'nın bize verdiği şeylerden biri bilgeliktir. O zaman size soruyorum, bilgelikte yaşayacaksanız ve bir sorununuz olursa, sorun konusunda depresyona girmek bir işe yarıyor mu? Bir faydası yok. O zaman günün keyfini çıkarmaya bakın. Şöyle söyleyeyim, imanlı olmayan biri, dünyaya göre yaşayan biri bunu yapamaz. Çünkü bu ona hiç mantıklı gelmez. 1. Petrus 3'e 14 diyor ki, şimdi dönmeyeceğiz ama şöyle diyor. Doğruluk uğruna zulüm görürseniz ne mutlu size. Kıskanılacak durumdasınız. Ne demek bu şimdi? Doğruluk uğruna zulüm görürseniz. Ne mutlu size diyor. Kıskanılacak durumdasınız. Doğruluk uğruna acı çekiyorsanız ve bu acıyla neden mutlu olabilirsiniz? Söyleyeyim mi? Ayetin devamını okursanız burada suç işlediğiniz ya da yanlış bir şey yaptığınız için acı çekmekten bahsetmediğini görürsünüz. Doğruluk uğruna acı çekmekten bahsediyor. Tanrı'nın adil olduğunu bilirsiniz ve eğer doğru olanı yapıyorsanız, şu anda onun için zulüm görseniz bile biliyorsanız ki eninde sonunda kazanacaksınız ve doğru tohumlar ektiğinizde hasat biçeceksiniz. İşte o zaman zulüm çekmeye razı olacaksınız. Geçenlerde başıma bir şey geldi ve şu anda tek yapabileceğim şey bunun hakkında düşünmek. Biraz özel bir şeydi, çok sık başıma gelmeyen bir şey. Bir ara bir arkadaşımı ziyaret etmeye Minnesota'ya gitmiştim ve oradayken arkadaşımın eşinin kilisesinde vaaz etmiştim. Onun 50. doğum günüydü ve ona sürpriz yapmak istemiştim. Evlerinin alt katında bir bölüm var. Oraya peygamberin odası diyorlar. Onları ziyaret ettiğimde orada kalıyorum. Oradaki ikinci gecemde sabahın 3'ü.
Uyandım. Sanki fiziksel olarak duyabildiğim bir ses duymuştum. Bunun özel olduğunu hissetmemin bir nedeni de o sıralarda bu konuda düşünüyor olmamamdı. Ne bu konuyu vaaz etmiştim ne de bu konuyu çalışmıştım. Ama sabahın üçünde uyandım. Bir ses duydum. Ses şöyle diyordu. Tanrı gerçekse Tanrı adildir. Tanrı gerçekse Tanrı adildir. Bu kadar. Tanrı gerçekse Tanrı adildir.
Take the time today to enjoy some of life's simple things. Take the time today to enjoy new peace of mind. It's time to make a change. It's time to make it happen. It's time to start enjoying everyday life.